Çözümü için bize yıllar boyunca öğretilen fabrikaların bacalarına e, filtreler takılması ya da fabrika atıklarının e, işte tasnif edilmesi gibi çözümlerin yanı sıra, yani büyük ölçekli çözümlerin yanı sıra bizi ilgilendiren çözümlerden bahsedebilir misiniz? Biz bu konuda ne yapabiliriz hocam?
Evet, teşekkür ediyorum. Yani hem iklim değişikliğine bağladığınız bir önceki soru, endüstrinin alacağı e, gardları sordunuz. Endüstri şu an almak zorunda. E, karbon vergisi geliyor. Şu an Türkiye Cumhuriyeti Paris Anlaşması'nı da imzalamış olduğu için bu anlaşma çerçevesinde karbon ayak izimizi sıfırlamaya doğru taahhütlerimiz var. Onun için sektörler belirlendi. En yoğunluklu karbon üreten sektörlere vergilendirme geleceği için şu an temiz enerjiye ve üretime yönelmiş durumdalar. Ama sen dedin ki bir önceki soru bilim insanlarıydı. Endüstriyi de biliyoruz. Ben de onu tamamlayıcı bilgiler verdim. Biz kişisel olarak şimdi o kadar hunhar kullanmaya başladık ki her şeyi. Sizin döneminizde, yani bu, bu yaş grubunda daha da arttı. Çünkü üretim arttı. Sanayi bizim dönemlerimizde yeni yeni ayağa kalkıyordu. Belirli bir noktaya gelmeye çalışıyordu ama bu işte sanayi bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, yani sanayinin de geliştiği dönemler. Şu an yeşil dönüşüm sanayide zaten var. Ama kişisel olarak baktığımızda kullandığımız her malzeme, bakın bir kıyafeti bile oluştururken, yani üretimi esnasında kullanılan su, yine endüstriye gidiyorum ama bunun yüzdeleri var. Su kullanımı en sıkıntılı durumlardan bir tanesi. Endüstri buna çözüm bulduğu gibi bizim evsel olarak da aynı çözüm süreçlerine dahil olmamız lazım. Bakın şeyi konuşuyoruz, lavabolarda kullanılan suyun tekrar kullanılır hale gelmesi. Yani evlerde de mesela özellikle akıllı bina e, süreci başlıyor. Akıllı bina ne? Bu kendini işte elektriği uzaktan yaktın, klimayı on kilometreden çaktın gibi değil. Akıllı bina güneşten aldığı enerjiyle kendi enerjisini üreten, yeşiliyle beraber belki dikey tarım yaptığın ve tarımsal ürüne ulaştığın, hidrojenle, güneşle, işte suyla, ee, hangi ülkeydi? Ee, Birleşik Arap Emirlikleri'nde havadan e, toplantıya gittim. Toplantı masasında su şişesi. Şişe diyor ki havadan üretilmiş su. O kadar suları yok ki. O kadar suları yok ki. Havadaki nemden suyu alıp onu şişelemişler.
Bu hakikaten muhtaçlık. Allah inşallah o gün o, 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 o dönemlere bizi muhtaç etmesin. Şu an su diyoruz, gap diyoruz önümüzde, guk diyoruz e, arkamızda. Yani ulaşabildiğimiz bu kaynaklar sonlu kaynaklar. Bunu bilerek yaşamamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum soru için. <laughs> Evet, mikrofon.
Çalışıp ve fikirlerinden en çok etkilendiğiniz bilim insanı kimdi? Teşekkür ederim.
Hmm, peki. Şimdi bilim insanları arasında e, ayrım yapmayayım. Çünkü ben de onlardan biriyim ama e, bilim insanları hep şöyle yaklaşıyor. En kıymetli bilim benim bilimim. En kıymetli bilim benim bilimim. Hep aralarında böyle bir yarış var bilim insanlarının. Ben de diyorum ki bütün bilimler kıymetli ve hepsini kutuplarda yapabilirsiniz. Hiç, hepiniz eşit değerde kutuplarda bu çalışmayı yapabilecek yeterlilikte ve biliminizin de kıymeti hepimiz tarafından bilinmekte. Ama bana hep şu, şununla geliyorlar. Diyorlar ki hocam bir yanınızda kaptanlar, bir yanınızda da harita mühendisleri oluyor genelde. E şimdi bir şekilde seferlerin selameti için ve riski azaltmak için e, denizciler denizde yıkılmaz. Şimdi hep onlara şey diyorum ben, denizci uyumaz, acıkmaz, özlemez, yorulmaz. Yani öyle bir kavramla onları cesaretlendiriyorum. Harita mühendisleri de işte sahada. Onlar sahada yorulmaz, acıkmaz, üşümez, işte uykusu gelmez falan gibi. E, ister istemez aslında sahayı lojistik ve bilimsel olarak ikiye ayırıyoruz. Ve lojistik kısım, benim bu saydıklarım lojistikte oluyor. Lojistik kısım en zor kısmı. En ufak bir malzemenin bile oraya ulaşması lazım. Çünkü görüyorsunuz hiçbir şey yok. Taş, toprak da yok. <laughs> Taş, e, okyanus, kar, hayvanlar. Yani sizin gidip köşedeki bir marketten ya işte bir civatayı da unutmuşum, gideyim de şuradan şu e, civatayı alayım gibi bir lüksünüz yok. Yani o sebeple lojistik burada çok önemli. Bütün bilim dalları da kendi içinde öneme sahip. O da biraz önceki soruya geliyor. Hangi veriyi almak istiyorsa o iklim değişikliği sorusuyla da bağdaşıyor. İklim değişikliğinde hangi konuya ulaşmak istiyorsak o noktada bize sonuçlar veriyor. Çok teşekkür ediyorum soru için.
Öncelikle ben Yıldırım Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nden Sümeyye Büyükkaragöz. Kutup bölgelerinde yapılan araştırmaların sizce biz insanlar için önemi nedir?
Evet, yani e, güzel, şöyle hani başından beri vermeye